Arkadaşlar merhaba, Rüya Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kazandibi yapacağız. İlk öncelikle bir kilo üç yüz gram sütümüz, ama kaliteli olması lazım bu sütün. Yani marketlerde olunca biraz daha e, kalite düşüyor ama e, dediğim gibi yani dışarıda alırsanız daha iyi oluyor. bir buçuk su bardağı şeker, yarım bardak nişasta, fark etmez ya. İsterseniz buğday, isterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Yarım bardak un ve bir su bardağı su. İlk önce bir kilo üç yüz gram sütümüzü bir tencere alalım. Normalde bizim kazandibi yapacağımız tepsi küçük olduğu için ben bir kilo üç yüz gram kullandım. Ama iki buçuk litre süte de ona ayrıyeten linkte yazacağım ben. Onun tarifini de vereceğim size. İlk önce şekerimizi sütümüzle beraber pişiriyoruz. Şimdi arkadaşlar sütümüz kaynamaya başladı. Şimdi karışımını hazırlayayım ben. Şimdi dediğim gibi yarım bardak nişasta, yarım bardak un ve bunu çözmek için de bir bardak suya ihtiyacımız var. Bunu da hiç homojen bir şekilde olması için sürekli karıştırıyoruz. Şimdi sütümüzü hem karıştırıp hem ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kaynadı. Bir fazla değil, üç beş dakika karıştırarak dibine yanacak bir şekilde kaynatıyoruz. Kazandibimizin dibini yakmak için bunu en düşüğe getirip diğer ocağımıza alıyoruz. Şimdi bir iki kepçe tepsimize alarak yakıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle göstereyim size. Kazandibimizin bir kısmı yanmaya başladı. Tepsinin komplesini bu, bu şekilde yapacağız. Şimdi yavaş yavaş tepsimizin her tarafını bu şekilde yakıyoruz. Evet arkadaşlar, tepsimizin komplesini bu şekilde yaktık. Şimdi yaptığımız karışımı döküyoruz. Buna isterseniz birkaç tane damla sakızı atarak tadını değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda kazandibimiz oldu. yirmi dakika dışarıda bekletiniz. Sonra dolaba bir yarım saat daha bekleyip sunuma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi dolabımıza çıkardık kazandibini. Güzel yani dilimledik. Şimdi servis aşamasına geldik. Şu şekilde alıyoruz.
Arkadaşlar servisimizi yaptık bu şekilde. Siz de eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.